Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. 11. sınıf ODF çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu dersimizle beraber çemberde açıların konu anlatımı tamamlamış oluyor. Daha sonra da önümüzde 4 tane test olacak. O testleri de ne yapacağız? Beraber çözeceğiz. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden 61 ve 62 ve 63. sayfalardaki konu anlatımlarını da beraber yapalım arkadaşlar. Şimdi 36. sorumuzda diyor ki bize O1 ve O2 merkezi çemberler ABC üçgeni DFG noktalarında teğettir diyor. Şimdi burada teğetlik bakın tam buradan merkezden geçiyor. O zaman şurada bir açıortaylık mümkün. Aynı şekilde burada da bir açıortaylık mümkün. Sonuçta ne yapıyorsunuz siz? Çembere dışarıdaki bir noktadan teğet çekiyorsunuz. Değil mi? Bakın şuradaki nereden geçiyor? Merkezden geçiyor. O zaman burası açıortay olur arkadaşlar. Zaten baktığınız zaman da bunlar da birbirine diktir. Değil mi? Şunlar eşit. Açıortayın kuralı da o şekildeydi. Değil mi? Aynen. O zaman mesela şuraya alfa dersek burası da alfadır. Buraya beta dersek burası da betadır. Peki 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı bir de 80'in toplamı 180 ise o zaman 2 alfa artı 2 beta 100, alfa artı beta kaç yapacaktır? 50 yapacaktır. Peki bize ne soruyor? Şu içerideki alfa derken o alfayı kastetmedim ama neyse. Şuradaki alfayı soruyor. Şu ikisinin toplamı kaç derece? 50 derece ise o zaman buraya da ne kaldı arkadaşlar? 130 derece kaldı diyebiliriz. Yani bize sorduğu açı BKC açısı 130 dereceymiş. Geldik 37'ye. Şimdi O1 merkezi çember ABC üçgeni D ve E noktalarında, D ve E noktalarında bakın yine burası bir açıortay. Doğru mu? Aynen. O2 de ACL üçgeninin, bu üçgenin iç teğet çemberin merkezi. Yani açıortayların kesim noktası. Doğru mu? Tamam. Burası 65 ise o zaman mesela şurası için biz ne diyebiliriz? 130 derecedir. Mesela orası 130 derece ise şurası için de 50 derecedir diyebiliriz. Şimdi dikkatli bakın. Şu parça ile şu parça birbirine eşit. Çemberin dışındaki bir noktadan çembere iki tane teğet çekmişiz. K noktasından ve G noktasından teğet olmuşlar. O zaman AK ile AG'nin birbirine eşit olduğu söylenebilir. Şimdi mesela burası X'miş. Mesela ne yapalım? Buraya A diyelim, buraya A diyelim. Mesela şu açıyla şu açının toplamı, şunları kaldırayım karışmasın. Mesela şunla şunun toplamı şu üçgenden dolayı, şuradan dolayı şuraya eşittir. Yani buraya ben A artı 50 yazabilirim. Aynı mantıkla bakın burası X, burası da A. Şu üçgenden dolayı da yani bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açıdan buraya da X artı A yazabilirim ki bir baktım. O zaman ikizkenar üçgen oldu ya burası. Taban açıları eşit. Yani X artı A ile A artı 50 birbirine eşit. O zaman X buradan nedir arkadaşlar? 50'dir diyebiliriz. Derin ve pis bir soru yani. Öğrencinin görmesi zor bir soru. Buradaki teğetliği ne yaptık? Kullandık. O yüzden tehlikeli bir soruydu.
Peki bakalım. Geldik kirişler dörtgenine. Şimdi kirişler dörtgeni şu şekilde, çemberin içinde kirişler çizdiğiniz zaman bu oluşan dörtgen ile ilgili karşılıklı açıların toplamı 180'dir. Bu ikisinin toplamı 180, bu ikisinin toplamı 180'dir. Zaten burada çizilmişi var. Şurayı göstereyim. Şu ikisinin toplamı 180'dir. Şu ikisinin toplamı 180'dir. Neden? Çünkü hani şuradan böldüğünüz zaman mesela burası alfa ise şuradaki yay 2 alfa yapacak çevre açı olduğu için. Mesela şuraya beta derseniz şuradaki gördüğünüz yay da 2 beta olacak. O zaman 2 alfa artı 2 beta 360 ise alfa artı beta nedir? 180'dir. Yani buraya alfa, buraya beta dersek bu ikisinin toplamı 180. Aynı şekilde bu ikisinin toplamı da 180'dir diyebiliriz. Kirişler dörtgeninde. Şimdi demiş ki 2x artı 12 verdim, 3x artı 18 verdim. Bu da bir kirişler dörtgeni. O zaman biz bu ikisinin toplamına 180 derecedir diyebiliriz. Ne yapıyor? 5x artı 30 mu yapıyor? 180. O zaman x buradan kaç geldi güzel kardeşim? 30 derece geldi diyebiliriz. Hadi bakalım, geldik 39'a. ABC'de kirişler dörtgeni. Yani çemberi çizmemiş ama çizersen oradan sen onun öyle olduğunu göreceksin diyor. Şöyle şöyle bir şey yaparsak. Evet ya, oldu gibi. Biraz daha zorlarsak olacak. Şöyle. Şimdi şurası 60. Gördüğü yay burası. O zaman burası da 60. Aynı yayı gören çevre açılar. Mesela burası 30. Nereyi görüyor? Burayı görüyor. O zaman hocam burası da 30. Ve şöyle bir şey oldu aslında. Şu alttaki üçgenden iç açıları toplamından ben soruyu çözdüm. Değil mi? O zaman kaç yaptı? 30, 40, 60, x. 30, 40, 60. X'in toplamı 180'miş. O zaman x buradan kaç gelir? 50 gelir diyebiliriz. Bu da 39. sorumuzun çözümüydü. Geldik 40'a. Şimdi 40'ta ne demiş? İki tane dış açı vermiş aslında bir nevi. 30 ile 40'ı. Değil mi? Şimdi burası da x'miş. Şimdi nasıl söyleyebiliriz? X burası. Mesela şöyle bir şey söyleyebilirim. Şurada bir roket var. Mesela bak şurada bir roket var. Gördünüz mü bilmiyorum. Şu açı o zaman 30'un, 40'ın ve x'in toplamıdır deyip x artı 70 diyebilirim ben bu açıya. O zaman hocam burası da x artı 70 yapar. Aynen o zaman şu açıyla şu açının toplamı da ne yapar? Kirişler dörtgeninden, ki burada bir kirişler var. Değil mi? O zaman 2x artı 70 için 180, 110, x için de 55 derecedir diyebilirim. Bu da 40. sorumuzun çözümüydü. 41'deyiz şimdi. Bir 120 vermiş, 130 vermiş. Buna göre x nedir diye sormuş. Peki bakalım. 120. Şimdi şurası 240.
Şurası 120. Şu arkası da 120 bıraktı. Mesela bunun arkasında da şurası, şimdi şurası 260 ise buraya 100 kaldı. Peki hocam şu x açısı bir iç açı değil midir? Ama iç açıyı şuradan yapacağız. Biz şuna göre yapacağız. O x'e göre değil de buna göre yapacağız. O zaman nasıl ya da yani buraları da tamamlayabilirsin. Benim söylediğim gibi yapabilirsin. Benim söylediğim de oluyor. Mesela buraya A, buraya B de. Buraya A, buraya A de. O zaman A eşittir 120 artı 100 bölü 2. Yani kaç yaptı? 110 mu yaptı? Burası 110'muş. Doğal olarak buraya da kaç kalır? 70 kalır diyebiliriz. Demek ki 41. sorumuza cevabı nereden? İç açıdan 70 derece geldi. Geldik 42'ye. ABCDF konveks altıgenin köşeleri O merkezi çember üzerindedir. X, Y, Z'yi vermiş. Ha bu konveks ama düzgün dememiş. X, Y, Z'nin toplamı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi şöyle bir kurnazlık yapsak. Şunu şuradan birleştirsek. Niye öyle bir şey yaptım? İki tane kirişler dörtgeni elde edeyim istedim. Bir altta bir de üstte. Bakın iki tane kirişler dörtgeni elde ettim. Yani şu açıyla mesela buraya A dersem X ile A'nın toplamı 180'dir diyebilirim. Aynı şekilde buraya B dersem Y ile de B'nin toplamı 180'dir derim. Hocam sen A artı B'yi de zaten X Z'dir dersen o zaman X artı Y artı Z'ye sen ne diyebilirsin? 360 derecedir diyebilirsin. Bilgin olsun. Bu da 42. sorumuzun çözümüydü. Geldik 43'e. Şimdi burada bir R kök 2. Durup dururken bir kirişin uzunluğu R kökü veriyorsa oradan ben ekmek çıkarabilirim. Fayda sağlayabilirim. Nasıl yani? Mesela şunları birleştirdiğimde hazır bunlar da R R iken demek ki burası R kök 2 oluyorsa bu hangi üçgende böyleydi? 45 45 90 üçgeninde böyleydi galiba, değil mi? O zaman burası 90 derecedir. Bak bu R. Buradan bunu birleştirdim. Burası da R. O zaman burası da 60 derecedir. 60 derecedir. 60 derecedir diyebiliriz. Peki bize ne soruyor? Alfayı. Peki ben burayı 90 söyledim. Burayı da 60 söyledim. O zaman şurası toplamda 150 derece geldi mi? Ve benim elimde şurada 150 dereceyi gören bir çevre açı var mı? Var. O zaman alfa kaç derecedir arkadaşlar? 75 derecedir. 150 bölü 2'den diyebiliriz. 150 bölü 2'den 75 derecedir diyebiliriz alfa için. Tamam. Şimdi geldik çevrel çembere. Bir üçgenin köşe noktalarından geçen, tamam mı? Çembere çevrel çember diyoruz. Bu çevrel çemberin merkezi de kenar orta dikmeleri kesim noktası. Şimdi kenar orta dikme demek illaki köşeden çıkacaksınız diye bir kaydı yok. Kenarın ortasına dikmeler atıyorsunuz. Tamam mı? İşte bu nokta bizim için ne olmuş oluyor? Çevrel çemberin merkezi oluyor. Şunları şöyle birleştirirseniz de gördüğünüz gibi üçü de birbirine eşit. Neden? Çünkü yarıçaplar. Tamam.
Şimdi sinüs teoremi de nasıldı? Bunu 11. sınıfın ilk döneminde gördük galiba biz. A bölü sin A eşittir B bölü sin B. O da C bölü sin C birbirine eşit. Bir de aynı zamanda 2R'ye eşittir. Bakın burada küçük bir ispatını da yapmış aslında. Şimdi ne yapmış? Bir tane buradaki mesela şöyle yapalım. Ben kendim onu ispatlayayım size. Orada ispatlamayayım da. Şimdi burası bir tane üçgen olsun. Tamam mı? Şöyle üçgen olsun. Sonra çemberin merkezinden şu şekilde geçirdik. Şunu da şuradan birleştirdiğimde burası 90 derece oldu. Mesela A, B, C dersem burası C kenarı yapar. Doğru mu? Burası C kenarı yaptı. Şimdi şu açı alfa ise şu açı da alfadır. Çünkü nedir? Aynı yayı gören çevre açılardır. Doğru mu? O zaman biz burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. C bölü 2R sinüs alfadır. O zaman şu ikisini yer değiştirseniz C bölü sin, hatta C diyelim oraya biz. C bölü sin C neye eşitmiş? 2R'ye eşitmiş diyebiliriz. Peki bakalım, geldik 44. sorumuza. Üçgenin çevrel çemberini verilmiş. Tamam. Burayı 12 demiş. Burayı da 120 demiş. Yani nasıl söylüyoruz? Kenar bölü karşıdaki açının sinüsü 2R'ye eşit. Sinüs 120 neydi? Sin 60. İlk dönemden hatırlıyoruz değil mi gençler? O da cos 30 kök 3 bölü 2. O zaman 12 çarpı 2 bölü kök 3 2R'ymiş. Şu 2 ile şu 2 sadeleşirse R dediğiniz şey 12 bölü kök 3 yapar. O da kaçtır? 4 kök 3'tür. Ne sorduğuna bakın. Yarıçap mı soruyor? Evet, yarıçap soruyor. O zaman cevabımız ne geldi? 4 kök 3 geldi. Bu R sadece çevrel çember. Normalde geometride büyük R çevrel çemberin yarıçapıdır. Küçük R iç teğet çemberin yarıçapıdır. Şimdi geldik 45'e. ABC bir üçgen, O noktası da ABC üçgenin çevrel çemberin merkezi. Çevrel çemberin merkezi. Bak bunlar eşit. O zaman burada bir kenarortaylık var. Şimdi bak buradan da ne yapmış? Dik atmış. O noktası çevrel çemberin merkezi. Kenarortay dikmelerin kesim noktası. O zaman bak şöyle bir şey olmadı mı? K noktası hem AD kenarortay hem de BE kenarortaysa ağırlık merkezi. O zaman burası 4 ise 8. Nasıldı? 1'e 2 oranı vardı galiba. Ağırlık merkezi 2K'ya K şeklinde bölüyordu. Değil mi? O zaman burası 4 ise burası 8, burası 3 ise burası 6. Ne oldu buradaki üçgenden? 6, 8, 10. Yani AB kaça eşitmiş o zaman? 10'a eşitmiş diyebiliriz. 10 santimmiş. Bu da 45. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 46. sorumuza. O merkezi çember ABC üçgenin çevrel çemberidir. Tamam. ODEH kareymiş.
H da ABC üçgenin diklik merkezi. Diklik merkezi ne demek? Yüksekliklerin kesim noktası. Yani ben bunu buradan birleştirirsem zaten burası 90 derece ya. Yani bu şekilde doğrusal olarak devam edecek. Anlamı çıkar. Şimdi buradan bir de aynı zamanda neydi bu? Çevrel çember. Bunu birleştirdim. Bunu birleştirdim. Bunlar da eşit. Bak şimdi. Şu A, şu A, şu A, şu A. Doğru mu? Şimdi şuraya B dedim. Peki burası AB bu oldu. O zaman burada da burası B olmaz mı? Burası B olur. Benzerlikten hatta eş çıkarlar. Neden? Çünkü hani bir kenarı bu, hipotenüsü bu, dik kenarı da buysa o zaman diğer kenarları ne olur? B olurlar. Baktığımda burası A artı B, burası A artı B yaptı mı? Yaptı. Bak şimdi tekrar göstereyim onu. Şuradan birleştirdim. Şunu da şuradan birleştirdim. Bu da dik de aşağıya. Şimdi bu A, bu A. Buraya B dedim. Burası da B geldi. Bu da A, bu da A. O zaman burası A artı B. Burası da A artı B. O zaman şurada gördüğün üçgen ikizkenar dik üçgendir. O zaman alfa kaç derecedir? 45 derecedir diyebiliriz. Bu da 46. sorumuzun çözümüydü. Geldik son bilgi notumuza. Bu bilgi notuyla da beraber çemberde açıları tamamlıyoruz arkadaşlar. Onunla da ilgili benzer iki tane soru çözeceğiz. Daha sonra önümüzde kaç tane? 4 tane de testimiz olacak. Bilginiz olsun. O testleri de beraber çözeceğiz zaten. Şimdi bilgi notumuzda bize diyor ki eğer iki çember dışarıdan birbirine teğetse ters tarafta kalan yayların ölçüleri birbirine eşittir. Şu yayla da şu yay birbirine eşit olmuş olacak. Tamam mı? Eğer dıştan teğetse. Eğer içten teğetse aynı tarafta kalan yayların ölçüleri birbirine eşittir. Uzunlukları değil de ölçüleri. Ölçü derken hani kaç derecelik yay anlamında. Şimdi bak mesela burası 70. Şimdi şekildeki içten teğet vermiş. 80, 70. Bu 80. O zaman mesela nasıl söyleyebiliriz? Şurası 160'tır. Diyebiliriz değil mi? Çünkü orası bir çevre açısı. 160 oldu. Burası 70. Şimdi burası 70 ise buraya da 140 diyebilir miyiz? Deriz. Şimdi hocam burası 140 ise burası da 140 olmaz mı? Sonuçta bakın aynı tarafta bunlar ölçüleri eşit. Evet. O zaman burası 160. Burası 140, 160, 300. Buraya ne kaldı? 60 mı kaldı? Neden? Çünkü tamamı 360. 360'tan 300 çıkardı. 60 kaldı. Bu x açısı da bizim için bir çevre açı. O zaman x de kaç derecedir? 30 derecedir diyebiliriz. Bu da 47 sorumuzun çözümüydü. Geldik son sorumuza. Şimdi dıştan teğet iki tane çember verilmiş. Burası x, burası da 80. Şimdi bu x ise bunun gördüğü yay 2x'tir. Bu 80 ise bunun gördüğü yay 160'tır. Bakın tam şurada Bir doğru parçası çizilmiş. Teğet birbirine değme noktasından geçen. O zaman farklı taraflarda kalan yayların ölçüleri birbirine eşit. Yani 2x 160 eşitti. X de buradan nedir arkadaşlar? 80 derecedir diyebiliriz. Ve böylece 61, 62, 63 sayfalarda çözümlerini beraber yaptık. Çemberde açılar kısmı bitti. 4 tane testimiz var. O 4 tane testin çözümlerine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.